Anne? Alo, anne?
Ne yapıyorsun lan orospu? Tanıdın mı beni?
Sen kimsin be?
Hasan ben.
Hangi Hasan?
Sana Hasan, Gıcır Hasan, öldürdüğün Gıcır Osman'ın diğer yarısı lan.
Diğer yarısı.
İkizi lan ikizi, daha da kötüsü.
Ben kimseyi öldürmedim abi.
Abi deme, bugün lazım olacak. Hele seni bir elime geçireyim. En kral fantazileri yapacağım lan sana. En kral fantazileri.
Ne diyorsun sen be? Beni yakalayamazsın.
Kızım yakalayamazsam da abime yaptığının aynısını anana yapacağım. Üstüne benzin döküp yakacağım. Sütlü Nuriye'nin dibini tutturacağım lan.
Anneme dokunma.
Sen de abimin parasına dokunma lan.
Anlaştık.
Ha şöyle. Laf dinle lan biraz. Bana bak. Cide'de olduğunu biliyorum. Bak Cide çıkışı çok güzel kamyoncu mekanı var bir tane. Palanın yeri kankam olur benim. Güzel yerdir. Gideceksin, kendini ona teslim edeceksin. Ben de seni oradan alacağım, anladın mı lan?
Pala'nın yeri olmaz. Öldü Pala, jandarma vardır orada.
Kız sen Palayı da mı öldürdün lan? Palayı da mı öldürdün? Palayı öldürmüş.
Ya istemeden oldu. Dolaylı olarak.
Kız sen nasıl bir orospusun lan? Nasıl bir orospusun?
Orospu deme bana.
Orospu deme kızıma. Sus lan Sütlü Nuriye, sus! Bana bak. Cide'nin çıkışında Kastamonu yoluna doğru bağ yurdu var. Onun çatalında bekle. Aldıracağım seni. Çabuk gel lan oraya.
Annem ne olacak?
Merak etme, ananı da alıp geliyorum ben. Anandan ilk çıkış noktanı göstereceğim ben sana. Bas evladım ya. Allah'ını seviyorsan bas ya. Oynat ibreyi. Yak şunu ya.
Var ya. Bir an böyle bırakıp gideceğiz sandım ben ha. Ya ne peşinden koşuyor kızım beni öyle?
Annem ellerinde.
Kimin?
Gıcır Hasan'ın.
Gıcır Hasan kim ya?
Gıcır Osman'ın ikizi.
Bir de ikizi mi varmış? La ölemiyor bunlar ya. He. Şimdi ne edeceğiz?
Para istiyor. Götürmezsem annemi öldürecek.
İçerideki meftalar ne olacak?
Geçerken suya atarız, su alır götürür.
He, nah götürür. Şimdilik buzluğa koyalım. Sonra bir yere götürür gömeriz. Daha sağlam olur öyle.
Ya ne halin varsa gör. Ben burada annemi düşünüyorum.
Bana bak. Ağlıyor musun sen? Ha? Merak etme. Gidip kurtaracağız ananı sağ salim. He? Anca beraber kanca beraber değil mi? He?
Ya sizi de öldürürse?
Kim? Bizi. Bak bir şey diyeyim mi sana? Ben artık ne ölümden ne ölüden korkuyorum ha. Onlar bizden korksunlar. He? Senden benden korksunlar. Hadi bakayım bir gül. Hadi bakayım.
Ya, ya yapma.
Hadi. <laughs> Hadi. Hadi bakayım. Hadi gel gel gel. Hadi gel vallahi gel. Gel bak. Hiçbir şey olmaz. Sen merak etme ya. Salim var yanında. Soylarını kuruturum vallahi. He. Şşt. Lan bana bak kara kafalar. Orada durmayın. Düşersiniz vallahi Allah korusun. İn bakayım aşağı.
Ká máa bọ̀.
He sen. Aşağı in. Hadi.
Orí ẹ pé, orí ẹ pé.
Lan lan. Lan. Allah Allah.
Wàá ṣeré láyé ẹ kí wọlé jẹ́ ń gbé báyìí. Mo sọ fún yín, mo lá apààyàn làwọn pípò yìí, wọ́n ti pààyàn méjì.
Lan korkma lan korkma lan Allah Allah. Ölüden korkulur mu ya? Ha? İşte bana bak sen diriden kork diriden. Hem bunlar bir daha mı dirilecek? Ya en fazla zortlar. Bana bak gene terbiyesiz terbiyesiz. Şşt, hıt. Bak vallahi. Geliyor musunuz gelmiyor musunuz?
Wọlé kọ̀ wọlé ni.
Bak gidiyorum ha. Tamam. Ha, keyfiniz bilir hadi bak. Hadi.
Kí la fẹ́ ṣe báyìí nìsín? Ṣáà ní wọlé báyìí. Ẹ jẹ́ á wọlé, kò sí nǹkan tá a fẹ́ ṣe, kò sí nǹkan tá a fẹ́ lọ. Á wọlé, ẹ wá wọlé, ká wọlé lọ síbi tí.
Ha, geç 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 geç. Ya korkma la korkma geç geç. Kapa kapıyı kapa. Kapa. Haydi. Heh. Haydi bakalım. Geri dönüyoruz. Haydi.
Bana bakın siz de boş durmayın. Hadi bakayım İmece usulü bu cesetleri kaldırın bakayım buzluğa. Hadi bakayım. Ana, ana.
Neydi o?
Yeni bir şey yok, yeni bir şey yok. Bildiğimiz şeyler.
Kurbanın olam gıcırasa bana ne istersen et ama kızıma ilişme ne olur.
Kes lan, sana ne edeceğim? Benim işim senin kızınla lan, kulağımın dibinde köpek eni gibi bikleme. Sus!
O da çok küçük. Ne ettiğinden haberi yok.
Hala küçük diyor. Küçülsün de cebime girsin lan, eşek kadar kız kaç tane adamı öldürdü. O orospu kaç tane adamı öldürdü.
Orospu deme kızıma.
Orospu lan. Senin kızın orospu. Hem de organik orospu.
Eyle mi?
Eyle.
Nihal kalkıp da kendi ayağından senin yanına gelir mi sandın ha cahal? Ben biliyorum şimdi o nereye gidiyor parayla beraber.
Nereye gidiyor lan?
Onu da sen düşün.
Lan nereye gidiyor? Söyle bakalım bana.
Demem.
Oğlum nasıl fırıldaklar çeviriyorsunuz? Desene lan bana, ne oluyor?
Köprü orada.
Ha? Ne?
Şeyden geliyor oradan.
Şeyden pısı ne?
Yaklaş. Yaklaş.
De ne diyorsun lan Türkçe?
İyice yaklaş iyice.
Ha.
Yaklaş.
Ha! Lan kulağım! Ha, kulağım! Lan alın şu kadını kulağımdan lan! Ha! Kulağım! Kulağımı kopardı! Lan sen lan orospu! Aa! Doğru lan doğru! Dur! Kimin lan kulağım düştü lan? Kulağımı kopardı orospu, kulağımı bulun! Kulağımı bulun lan! Orospu kulağımı kesti! Buralarda bir yerde bulun lan onu sikikler! Kulağım koptu lan! Bulun lan şunu! Kulağım! Buldum lan! Buldum! Hepsini mi kestiniz lan? Eksik var mı lan? Eksik var mı? Eksik var mı?
Beri bak.
Var!
Sana kızıma orospu deme demiştim.
Yakalayın orospuyu, yakalayın! Buzluk var mı lan? Recai! Klimayı kökle! Klimayı kökle lan!
Wọ́n kì í ní bó ṣe ń fa ẹ̀jẹ̀.
Mujẹ ní o.
Àṣé òmò tán fi ń ṣe ni?
Tí o tẹ fẹ́ mọ̀.
Àìmí ò yẹnu mi kàn wá díẹ̀ ti gbọ́.
Nà ìta náà mi ò bàlá o.
Nihal, yine senin benzer işe yaradı ha. <laughs> Nasıl? Kanı içine çekiyor değil mi?
Kí ló mú un?
<laughs>
Anam
Jandarma! Jandarma!
Ne?
Anam çeviriyorlar. Allah! Saklan! Saklan! Bunları da sakla bir yere.
Nereye saklanacağım?
Ya ben ne bileyim ben. Girin oralara bir yere. Haydi haydi haydi.
Gel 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 gel. Buraya gel. Gel.
Vallahi yandık. Allah. Aman aman. Sakin, sakin. Hello komutanım. İyi günler.
İyi günler. Yalnız mı yolculuk ediyorsunuz?
He. Tatile gidiyorum.
Yolculuk ne tarafı?
İşte böyle bu tarafa. İlk hedefim Akdeniz'dir.
İyi. Beni de yolda bırakır mısın?
Niye yolda bırakayım?
Ya biraz ileriye gideceğim. Beni de götürür müsün diyorum.
He. Atla. Ben kimseyi yolda bırakmam.
Yolda dikkatli ol. Gideceğin yollar bu aralar pek tekin değil.
Hayırdır, niye?
Kaçak katiller var. 10 kişi öldürmüşler.
10 değil, 9. Yani haberlerde duydum demin de ondan 9 9.
9 mu 10 mu ben de karıştırdım.
9 9.
Şerefsizler. Hem vurup hem yakmışlar. Ama yakalayacağız. En de sonunda düşecekler askerin eline. Sonra da şlaks. Salim.
Efendim?
Adamın adı Salim.
Ha. Benim kulaklar biraz ağır işitiyor da komutanım ondan.
Yavşak. Güya Sivas'a cenaze götürüyormuş. Yanında da Nihal diye bir kız. Ha bir de kimliğini tespit edemediğimiz bir kaçak daha. İsim neydi sizin?
Buyur.
İsim.
İsim? Tekin, Tekin. Niye?
İçecek bir şey var mı Tekin Bey? Dilim damağım kurudu da.
Olmaz mı ya? Olmaz mı? Arkada. Bir zahmet alıver.
Buzlukta mı?
Ha buzlukta, buzlukta. Buzlukta? Lan! Vallahi açıklayabilirim.
Lan bunlar ne?
Lan! Lan bir de asker mi öldürdük? Allah! Allah zindanlarda çürüyeceğiz. Zindanlarda!
Ya hayır ya, o sana attıkları zehirli oktan işte.
Zindanlarda! Ha, elime batan.
Hmm.
Ha. Ah zavallı. Şimdi Araplar onu bir öpüyordur, bir öpüyordur. Iy.
Şşş, beri bak. Telefonunu ver canını bağışlayayım ha. Alın. Yanı kana kalasıca. Andır iyisice. Anam. Ay, ay, ay. Vuramadın eşşoğlu eşek.
Gel, yürü.
Lan eşşoğlu eşekler. Başka bir şekil bulamadınız da mı beni diri diri tabutuna götürüyorsunuz ha?
Sus dayı, sesini çıkarma sus. En garanti yol bu.
Merak etme dayı. Kimseleri görmeden çıkaracağız seni buradan. Az dişini sık dayı. Onca şey ölmedi. Tabut koymaz sana.
Aa, jandarma beyler bizi tanıyor biliyorsunuz. Çabuk geri dönün. Yürü. Dayı, sessiz ol, jandarma arkamızda geliyor.
Gelin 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 gelin. Abi ne yapacağız abi?
Oğlum saklanın bir yere, saklanın çabuk çabuk. Gir sen de, gir şuraya. Dayı, bak jandarmalar geliyor. Ne olursa olsun sakın sesini çıkarma, gözünü seveyim.
Tamam tamam. Uykum geldi zaten.
Buradaymış.
Bana bak. Bu Bağyurdu sapığı mıydı? Aman sapağı mıydı? Neydi o? Gıcırın dediği yere yaklaştık galiba ha.
Dursana biraz.
Niye?
Salim işleri daha fazla zorlaştırma. İn, ben tek başıma gideceğim.
Ne? Hayatta olmaz. Allah korusun adamlar sana bir kötülük ederlerse?
Ben başımın çaresine bakarım, merak etme.
İyi ama...
Bak bütün bunlar benim yüzümden başımıza geldi. Böyle senin için daha iyi olacak. Hepiniz için.
Hı. Yetimhaneye bırakırken anam babam da öyle demişler. Böylesi Salim için daha iyi olacak diye.
Salim sana bir zarar gelsin istemiyorum. Dur artık. İyi şimdi.
İnmiyorum.
İner misin lütfen?
İnmiyorum ya. Senin başına ne gelecekse benim başıma da o gelsin. Anca beraber, kanca beraber.
İyi peki.
Ha bak. Ben seni böyle yarı yolda bırakacak bir adam mıyım? Heh.
Değilsin vallahi. Bugüne kadar tanıdığım en delikanlı adamsın. Arkadan bir yanık kokusu mu geliyor ya?
Yanık mı?
Hı.
Lan cesetler de buzlukta. Dur dur, lastiğe bir şey olmuştur. Bir bakayım gelin ben. Heh.
He. Bunda da bir şey yok. Anam! Nihal! Yine mi ya?
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yalan söylemedim. Gerçekten tanıdığım en delikanlı adamsın. Ne bakıyorsunuz? Yardım etsenize. Yardım edin, taşıyalım. Evet, hadi. Şu tarafı. Nereye? Çıkın dışarı. Dışarı çıkın. Dışarı çıkın dedim. Çıkın dışarı dedim!
Ó mọ̀ lọ ní báyìí. Ó ti tán, ó ti tán, ọrùn ọkọ. Wèrè lọ́mọ, àṣewèrè lọ́mọ yìí.
Musluğu çıkartın lan! Musluğu çıkar! Recai dur amına koyayım dur! Musluğu getir lan! Musluğu getir lan! Aç bana! Saracak bir şey getirin lan bana! Ağrı kesici getirin oğlum! Kanıyorum lan! Kanıyorum anam, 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 anam gibi kanıyorum anam! Ah, acıyor lan!
Nerede lan bu karı? Nerede?
Buradayım. Çok mu özledin beni ha? Ha? At ulan silah, at. Ne olurdu güzellikle vereydin telefonunu ha? Ne olurdu? Alayım mı bu gırtlağı? Alayım mı bu gırtlağı? Ha? Ver ulan telefonunu. Ver, çabuk, çabuk. İnsan oğlu insan. Bakıyoruz. Tüh! Tüh! Hani her yerlerden çekiyordu. Sıçarım sizin kapsama alanınıza, tüküreyim sizin şebekenize. Ateş etme. Alırım gırtlağını dinime imanıma.
Vurun lan şu karıyı.
Susun lan. Hadi. Hadi. Anam kurtulana gelin. Anam kurtulana gelin gelir.
Salim. Salim.
Muhtar emmi, sen misin?
He, benim.
Neresi burası? Ne diyorsun ki burada?
Öldün ya Salim. Az önce yıkayıp yudum ya seni.
Yok muhtar yok. Ölmedim ki. <laughs> Ölsem nasıl konuşurum seninle?
Ya sen her konuşanı, her yemek yiyeni, her zıçanı yaşıyor mu sanıyorsun Salim? He? Bu sefer öldün, kurtardın, rahat ol, rahat.
Vallahi mı?
Hadi, oyalama beni de bitirelim bu işi artık ha.
Hangi işi?
Pambuğu kıçına tıkacağım ya Salim.
Yine mi pamuk ya? Ya muhtar illa kıçıma bir şey tıkacaksın ha.
Haydi, oyalama beni de bitirelim bu işi.
Muhtar emmi, muhtar emmi, kurban olayım. Elleme kıçıma. Muhtar emmi. Muhtar emmi, dokunma kıçıma. Muhtar emmi, elleme kıçıma. Muhtar emmi, dokunma kıçıma. Muhtar emmi. He? Şş. Bana bak. Nihal nerede? Kız diyorum kız nerede? Allah Allah. Şş. Kız nerede? Kız kız. Ha? Kız lan kız.
Nerede? Ne gülüyorsunuz be? Nihal nerede Nihal? Ya başına kötü bir şey geldiyse? Nerede kız? Bu tarafa mı gitti? He tamam. Tamam.
Nwata nwaanyị agbaala onye ọcha ala. Ee. Ọ gbaghị ala. O ti ji ofe dị. Ọ pụgọkwa ka isi ya. Bó ṣe ń rìn bí arúgbó.